Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar. Bakın kim var. Evet arkadaşlar, ben varım. Bu sefer niye izliyorumdur? Az önceki saniye attığım videoyu görmüşsünüz. Bugün arkadaşlar ne anlatacağım? Bugün size bir şey anlatmam lazım.
Nefesini tutarak da denedi ama olmuyor.
Harbiden size çok özür dilerim video gelmiyor diye.
Hayvanlar korktu.
Artık bu sene sık sık video gelecek arkadaşlar. Geç gelemeyecek arkadaşlar. Gerçi okullar açılacak ama
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk başta tavuğu indirdiğimizde balıklar tavuğu paramparça ettiler.
hemen yapacağız.
Daha sonrasında ben içeriye girdikten sonra balıklar korktu veya stres oldu. Çünkü bu görmüş olduğunuz havuzun içerisine yılda bir kere bir dalgıç giriyor ya da girmiyor.
Bu arada arkadaşlar elimle işte şuradan bir on like olursa devamını yapacağım arkadaşlar.
O yüzden balıklar korktu ve köşeye sindi. Her ne kadar yaklaşsam da kendimi de sınırlarda zorladım.
Videonun sebebi arkadaşlar e, artık videolar geç gelecek arkadaşlar maalesef.
Dışarıdan gerçekten küçük görünüyormuş piranalar. Şöyle şöyle üstümden falan geçtikleri zaman bir tedirgin oldum.
Size harbiden çok teşekkür ediyorum bana like attığınız için.
İyi ki önceden misinayla tavuğu aşağı indirmişiz ve balıkların aslında ne kadar hırçın ve saldırgan olduklarını sizlere göstermiş.
Herkes like atmıyor bakın. Söyleyeyim, like atın arkadaşlar. Atmaz.
Şimdi yanımda Savaş abi var.
Bu arada atanlar için her şimdi arkadaşlar bugün ne diyeceğiz söyleyeyim mi?
Bir tanesini fileyle çıkartacağım. Sizlere o keskin dişlerini göstermek istiyorum. Kesinlikle balığa zarar vermeyeceğiz.
Yorumlara şimdi şifremizi de söyleyeyim.
Dişlerine ne kadar keskin olduğuna, ne kadar pis dişler olduğuna bakıp geri suya bırakacağız.
Şifremiz Delimine arkadaşlar.
Aynen abi.
Evet.
Şimdi kepçemiz şöyle.
Delimine kanalına abone olanlar
Görmüş olduğunuz gibi plastik bir kepçe kullanıyoruz. Çünkü sudan kesildiği anda, sudan çıktığı anda ilk bir dakika hep böyle ısırma eğiliminde oluyor piranalar.
yorum e, short videomu desin. Sen onları herkese kalp atar.
O yüzden çıkardığımızda fileyi koparmasın, dikenler zarar vermesin diye şöyle yumuşak bir file kullanıyoruz.
Arkadaşlar sadece diyeceğim buydu. Bakın kayıtlama kayıtlı arkadaşlar.
Ben içerisine girip piranalardan bir tanesini alacağım ve çıkartacağım. Hadi gel.
Sadece diyeceğim buydu arkadaşlar. İleride artık uzun videolar yapacağız.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda piranalardan bir tanesini yakaladık ve sizlere dişlerini göstereceğiz.
Arkadaşlar
Abi ben tutacağım, sen dişini göstereceksin. Tutsana Savaş abi şöyle.
artık bayağı bir geç olacak. Havuz videoları gelecek arkadaşlar.
Dişlerini göstereceğim. Gel abi. Abi şu dişlere bak. Öyle bir hırıldıyor ki şu dişlere bak.
Arkadaşlar.
Hırr ediyor. Abi şöyle bir fotoğrafımız olsun piranayla.
Bu arada arkadaşlar havuz videosu, deniz videosu arkadaşlar olmayacak. Bu arada arkadaşlar e, iki tane kanal açtık arkadaşlar.
Şuna bak.
Bilenler bilir.
Üstüne attı mı lan dişi?
Ben demedim onu. Ne? Şimdi bizim iki kanal var.
Farkında mısın abi ısırma şey? Bak.
Tel olmasaydı ne olurdu biliyor musun?
Parmak. Au! Farkında mısın abi ısırma şey?
Arkadaşlar şimdi kendi kanalına kaldım.
Parmak gider miydi?
Şimdi arkadaşlarımın evinde şey yapacağız arkadaşlar.
Abi ısırmaya çalışıyor bak.
Video yükleme yeni öğrendim arkadaşlar.
Nasıl?
Sizi harbiden seviyorum.
Abi inanılmaz bir dişi var. Hemen suya bırakacağım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sakın kaybolmayın arkadaşlar.
Zarar vermeden. İnanılmaz bir dişi var. Arkadaşlar sadece on saniye suyun dışarısında tuttuk.
Arkadaşlar arkadaşlar montajlı videolar gelecek arkadaşlar.
Sal abi sal sal. Tekrardan havuzun içerisine bıraktık. Az önce o dişlerle dolu balıkların olduğu bir akvaryumdaydı.
Size söyleyeyim. Montajlı video gelecek arkadaşlar.
Allah'tan bize hiç dokunmadı, zarar vermedi.
Bekleyin.
Gel abi. Abi bugüne kadar seninle çok